Merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir oyun buldum ve sizlerle oynamak istiyorum. Oyunumuzu tanıtayım. Bizim bir çarkımız var. İçine kağıtlar koyduk. Çarkı çevireceğiz ve o kağıtları alacağız. Yani mesela böyle çevirdik ya, en üstte olanı alacağız ve okuyacağız. Orada ne yazıyorsa onu yapacağız. Hadi şimdi başlayalım. Taş kağıt makas ilk önce kimin başladığını belirleyelim. Kaybeden başlar. Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen başlayacaksın. Çeviriyorum ben. Ay. Bunu alacağım. Okuyayım mı? Hemen okuyorum. Ya bana çıkmasını istediğim şey çıktı. Unicorn resmi çiz.
Evet.
Eniştem böyle çizmiş. Şuraya da ben unicorn yazmış.
3.
Hadi bakalım. Sıra bende. Arkadaşlar sıra bende. Döndürüyorum. Şu geldi. Açıyorum. Korkuyorum da bir yandan. Ne geldi ya? Bir şey geldi. Kedi sesi çıkar. Göstereyim hatta size. Çıkartmaya başlayayım mı? Bu kadar yeterli mi? Tamam. Çeviriyorum. Bakalım ne çıkacak enişte. <laughs> Şarkı söyle. Mikrofon orada. Göstereyim size de. Hadi söyle bakalım. Mikrofon orada.
Hangi şarkı söyleyeyim?
Mini mini bir kuş.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye, pırı pırı derken canladı, ellerim bomboş kaldı.
Bu kadar yeter bence. Kendim için çeviriyorum. Heh, çevirdim, bunu aldım. Mavi. Bu da sevdiğim bir renklerden biri, kesin güzel bir şey çıktı.
İnek sesi çıkar. Evet. <laughs> Ece utanma utanma. Hadi çıkar.
Mö.
Korktum. İnek sesi çıkar. Hadi göstereyim. Ters al. Harika oldu. Neyse çeviriyorum. Aa, şöyle iyice çeviriyorum. Mor. En sevdiğim renk. B ile başlıyor. Allah'ım lütfen bir şey çiz çıksın. Balerin resmi çiz çıktı. Balerin resmi çiz çıktı. Kağıt kalem ver. Ama bekle şunu düzelt. Böyle oldu anca. Hadi. Hadi. Ha kayıttın mı hala? Ha, ben durdurdun sanmıştım. Böyle oldu. Güzel mi? Ben çok güzel çizdiğimi düşünüyorum. Neyse çeviriyorum. Zın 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 zın. Hoppa. Yeşil. <laughs> En çok istediğim şey. Palyaçoya bez giydi çıktı. <laughs> Bezi getiriyorum. Yakala. <laughs> Pardon. Aa, palyaçomuz da bu. Tatlış palyaço. Acaba <laughs> nasıl giydireceksin işte. Göster bakalım. Bence güzel oldu. Palyaçoya bez giydirdik. Palyaço bebek mi oldun sen? Çeviriyorum. Hop. Ay şurada. Aa, mavi. Ne yazıyor orada? Ayı resmi çiz. Ver kağıt. Çok tatlı çizdim ama ya. Güzel çizmiş miyim? Harika. Sıra sende miydi? Tamam.
Hoppa. Acaba ne çıktı? Çok merak ediyorum şu an. Köpek sesi. Köpek geldi, ben kaçar. Son zaten bir tane kaldığı için direkt alıyorum. Ne yazmıştık buna? Halay çekme. Hopa. Bu kadardı. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda sizinle görüşmek üzere.